Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu, HKÜ Radyo'dan herkese merhaba. Ben Görsel İletişim Tasarımı 4. sınıf öğrencisi İrem Hoylu. Meslekleri Tanıtıyoruz programında bugün Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri Programı Doktor Öğretim Üyesi Gül Çıkmaz ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk İrem Hanımcığım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Sizi ve bölümünüzü kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Doktor Öğretim Üyesi Gül Çıkmaz. Ulaştırma Hizmetleri Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda Kabin Hizmetleri programında da doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere heyecan verici, dinamik ve global kariyer fırsatları sunan bir bölümden, yani Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programından bahsedeceğim. Bu bölüm havayolu şirketlerinin yolcu memnuniyetini en üst düzeye çıkaracak profesyonel kabin memurları yetiştirmeye amaçlamaktadır. Eğitim süresince öğrencilerimize sadece teorik bilgiyle değil, aynı zamanda pratik bilgiyle de iletişim becerileri, acil durum yönetimi, yolcu psikolojisi gibi birçok alanda uygulamalı ve disiplinli bir eğitim sürecinden geçmektedirler. Bölüm sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı. Bu bölümü tercih ederken neler mümkün? Farklı kültürleri tanımak, yeni yerler görmek, disiplinli ve prestijli bir sektörde çalışmak, diksiyon, iletişim, beden dili gibi birçok sosyal becerilerin gelişmesi gibi bunlar Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programıyla mümkün. Peki burada mezunların ne iş yapacak diye bir soru sorarsanız, burada mezunlar Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programından mezun olan öğrencilerimiz başta kabin memuru dediğimiz, yani host ve hostes diye adlandırdığımız hem yurt içi hem de yurt dışı uçuşlarında görev alabilirler. Ayrıca yer hizmetleri, hava operasyonları, VIP yolcu hizmetleri, yer güvenliği ve eğitim departmanları gibi havacılık sektörünün birçok alanlarında çalışıp kariyer yapabilirler. Aynı zamanda isteyenler lisansı da tamamlayarak eğitim ya da yönetim alanlarına yönelebilirler. Yine Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri bölümü sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda bir temsil gücü, sabır, empati ve kriz yönetimi de istemektedir. Bu yüzden biz öğrencilerimizi sadece bir meslek sahibi yapmakla değil, onları uluslararası düzeyde rekabet edebilecek bireyler olarak da yetiştirmekteyiz. Peki mezun olduktan sonra ne iş yaparlar? Mezunlar kabin hizmetleri meslek elemanı unvanı alarak yurt içi ve yurt dışı uçuşlarda kabin memuru olarak görev alırlar. Ayrıca havalimanlarında yer hizmetleri, yer operasyonu, ikram servis firmalarında da uzman olarak çalışabilmektedirler. Dikey geçişte de yine az önce bahsettiğimiz gibi lisans programlarında havacılık işletmeciliği, lojistik, turizm gibi birçok lisans bölümlerine geçiş yapabilirler.
Burada VIP hizmetler, eğitim, yer güvenliği gibi birçok eğitim alanında da kariyer yapabilirler. Unutmayınız ki gökyüzü sınırınız değil, sizin çalışma alanınız olabilir.
Bu güzel önerileriniz için çok teşekkür ederiz hocam. Sorularımızı cevaplandırdığınız için de ayrıca. Meslekleri Tanıtıyoruz programımızın konuğu Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programından Doktor Öğretim Üyesi Gül Çıkmaz'dı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, HKÜ Radyo'da kalın.